Jesus'ın ruhu evini işgal eden aylağın vücuduna yerleşti. Bu yeni ve kokuşmuş vücutla beraber o bu sefer kesin gerçek prensesi bulabilecekti. Bu arada bu Jesus prenses bizi yedikten sonra ortaya çıkan karakter. Ben ilk öncelikle ejderhayı kucaklamaya çalışacağım. Çünkü öyle bir şey söyleyen olmuş ve ejderha gerçekten kucaklanır mı merak ediyorum. O yüzden hemen şuradan bay kucaklamaya hızlı bir biçimde alacağım. Ver abi bay kucaklama ver. Şimdi ejderhaya doğru gidebilirim. Aa, ejderhaya gidemiyorum ki ben. Bir saniye abi, kılıçla saldıramıyorum hiçbir türlü. Şu an sadece kucaklamak istiyorum her şeye. O yüzden şu dükkanın sahibini bir kucaklayalım bakalım. Bu da farklı bir sondur. Ejderhaya niye gidemedik ya? Jesus rahatsız edici bir görünümde dükkana girdi ve tam da satıcının boynuna atladı. Kırılana kadar boynunu sıktı. Sonra müşterilere olan karmaşık hislerini anlatabilmek için bedava bir sarılmalar dükkanı açtı. <laughs> Bedava sarılmalar dükkanı ne abi? Her geleni sarılacak mıyım ben burada şimdi? Jesus herkesi kucaklamaktan sıkılmaya başlamıştı ve hayatını değiştirmeye karar verdi. Yeni bir macera zamanı. Jesus, sen şimdi tekrardan oraya doğru gideceksin. Bir o dükkana bakacağım. Orada bir şey değişti sanki. Merhaba, şuradan geçebiliyor muyum? Buradan neden zıplayamıyorum? Aa, kanca lazım. Evet evet, burada kanca lazım. Ben buradan şu eşyayı bir alayım bakayım. Tamam mı? Kancayı alıp geleyim şimdi. Bir şey diyeceğim. Kancayı alırsam ben nasıl geri geleceğim ki? Geri gelemem herhalde. Gelebilir miyim? Yukarıdan gelirim ya. Şuradan geçelim ilk öncelikle. Bir de şuradan aşağıya atlarsam ne olur? Volkanların içine mi girerim? Aha, burada ne vardı abi? Ben buraları hatırlamıyorum fazla. Gizli olmayan bir geçit. <laughs> Gizli geçidin sonu bu mu hocam? Yani bu kadar mı şey yazıyor burada? Tabii ki bunun devamı var. Devam devam devam. Gizli geçidin gerçek sonu. Ya beni kandırmayın. Abi bir şey daha var, buldum. Nereye geldim? Dur hocam, yukarı çıkılıyor mu? Kuyuya mı geldik ya? Bura benim bir işime yaramaz ki ama. Neyse şuradan gideyim. Ben bir çıkayım. Selamlar, yukarı çıkabilir miyim? Bombayı almayacağım, evet. Sadece kancayı alacağım ve yukarıdan kendimi o tarafa fırlatacağım. Merhaba. Allah ya böcek. Direkt hasarı vurdun bana, yakışıyor mu ya? Tutma kancası geldi. Hemen şöyle bir tutunabilir miyim? Bakın bu oyundaki bazı minyonları öldürdüğüm zaman daha doğmuyorlar ama bunlar neden doğuyor? Bu minyonun özellikle doğmasının bir sebebi olmalı. Belki de oyunun sonunu etkileyecek bir şeyler yapıyoruzdur o minyonlarla. Hocam buradan gidemiyorum. Şuradan gideceğiz. Lan yüksekten düşmek ne alaka? Hayır, minyon vurdu kesin ya köşede. Evet evet, minyon vurdu. Bir de şey yazanlar olmuş. Onu da denesem mi şu an? Çileğe tırmanma kancası at diyen olmuş. Onu da merak ettim ya. Şöyle bir deneyelim bakalım. Aa, yukarıda da bir şey var bak. Orada da bir ipucu var sanırım. Bu nedir? Bir alabilir miyim şunu? Hemen kontrol edeceğim. Mor küçük şirin şeyler. Aa, şunlar işte mor küçük olanlar. Acaba şirin dediğine göre onları da şirin bulup böyle sarılacak mıyım onlara? Ne, ne diyorsunuz? Bu arada yukarıda çilek falan kalmamış. Kandırıldık gene. Şurada bir ipucu daha var. O ipucunu da sonra alırız. Ben şöyle atlıyorum. Yüksekten düşme hasarı yok zaten. Ben şöyle atlıyorum.
Ben şöyle atlıyorum, yüksekten düşme hasarı yok zaten.
Yüksekten düşme hasarı yok zaten.
Ben şöyle atlıyorum, yüksekten düşme hasarı yok zaten.
Lan ne oldu? Jesus dağda hiçbir şey bulamadığı için hayal kırıklığına uğradı. Bu yüzden geri dönerken acele etti ve uçurumdan atladı. Yalnızca yer ile olan öldürücü bir temas onu sakinleştirmeye yetti. <laughs> Ya bunu beklemiyordum. Ya düşme hasarı yok diye biliyordum. <laughs> Neyse bir son daha bulduk. Yığın sırtında korkunç bir ağrıyla uyandı. Ama maceracı ruhu daha fazla macera arıyordu. Aptal maceracı ruh. <laughs> Gene herhalde şey oluyor, yaşlandık mı? Sakatlandığım için değnekle geziyoruz. Kanka kanka biz ne ararken nerelere gidiyoruz ya? Şu dağdaki şeyi de alalım bu arada ilk öncelikle. İpucu da alalım, ondan sonra devam edelim her ne yapacaksak. Aa, burada da ipucu var. Ver ver ver, gizlenmiş buraya. Kudretli canavarı yen. Kudretli canavar kim abi? Kudretli canavar mı var buralarda? Ben mi bilmiyorum. Nerede kudretli canavar? Benim öyle bir şeyden haberim yok. Aa <laughs> demin öldüğüm yer burası burada. Bak kanlar buradan. Buranın ismi riskli uçurum olarak değişti artık. Çünkü öyle bildiğimizi öğrendik. Makro dağ olarak geçiyordu burası. Lan şurada bir tane fare gitti. Gizli geçit mi var? Abi ben biliyorum işte ya. Bak fare geçti oradan, öyle gördüm. Buralarda bir şeyler var mı? O platformlara atlamadan önce iki kere düşün. He. İki kere düşüneceğim de. Bu neymiş? beş dakika daha. beş dakika daha sözü şeydir arkadaşlar genelde. Uyanmak istemeyiz. beş dakikada uyumak isteriz ya. Bence eve geldiğimizde, yani evden başladığımızda beş dakika boyunca evde hareket etmezsek eğer bir son olur. Ne düşünüyorsunuz? Doğru tahmin ediyor muyum? Bence doğru. Bu arada buradan atlamak da aşırı kolaydı. Peki hocam ben buradan nasıl geri gideceğim? Ya hak! Abi lav çukuruna düştük. Bu sonu daha önceden almıştık ya. Ama ben oradan nasıl geri gideceğim ki? Sanırım ortadakini falan bırakacağım. Bir tane platformu bırakmam lazım. Evdeyiz. Tekrardan başladık. Ben şimdi yatıp, bakın gördüğünüz gibi yattım. beş dakika beklemek istiyorum. Gerçekten beş dakika mı sürecek yani bu başarımı açmam? Aa, beş dakika beklememize gerek kalmadı. Bazı günler hiç tadın olmaz. Yığının uyuduğu o gün krallığın gayri safi yurt içi hasılası yüzde iki yüz arttı. Karanlık Lord sıkıntıdan emekli oldu. Ve tüm hastalıkların ilacı bulundu. Tebrikler Yığın. <laughs> Bu da şey gönderme ya. Okula gitmediğimiz gün okulda böyle her şey olur ya böyle. Herkes anlatır diğer gün. Böyle oldu böyle oldu kanka kanka niye gelmedi falan derler ya. O yani bir gün yattık ve her şey olmuş ülkede. Yani bana mı bağlıydı her şey abi? Siz ne diyorsunuz ya? Tamam. Bu güzel bir uykuydu. Ne zamandır yataktasın Yığın? Boş ver. Şimdi uyanıp macera arama zamanı. Evet abi, şu maceramızı bir arayalım artık. Oyunun bu özelliğini ben çok sevdim bu arada arkadaşlar. Hani hiçbir şey bilmiyor olmanıza rağmen oyunda böyle sürekli bir şeyler yaparak ve sonraki adımlarınızı bir şekilde oyun size göstererek ilerlemeye devam ediyorsunuz. Haberiniz olmadan bile sürekli olarak farklı farklı sonlar açılmaya devam ediyor. Bu çok keyifli ya. İnanılmaz keyifli yapmışlar. Mesela ben bu videoya başlarken aklımda sadece ejderhayı kucaklama fikri vardı. Ejderhayı kucaklamadan neler neler yapıyorum görüyor musunuz? Bu ne, ben bunu almadım mı demin ya? Tamam ben bunu demin aldım hocam, bunu kapat. Ee, kanka burada değişti mi? Kurban sunağı ne alaka? Eşyalarını kurban etmek için sunağın üstünde dur. Ha, Kendimi kurban edebilir miyim? Etmiyor herhalde. Biraz beklesem. A few moments later. Arkadaşlar bir şey olmuyor ya. Böyle duruyorum da. Hiçbir şey olmuyor. Burada bir şey var mı? Lan her yerde gizli kapı aramaya başlayacağım ben şimdi sapık gibi ya. Burası neresi? Burası hangi giriş? Aa, burası şelalenin girişi. Bu arada şelaleden aşağı doğru gidebilirdim. Öyle bir son da vardı oyunda. Ama şu an onu yapmayacağım. Bir saniye. Abi ben demin o gizli kapıyı nerede buldum? Burası değil miydi benim girdiğim yer? Aynen burasıymış. Her yer gizli kapı ya. Şimdi şöyle burada nasıl yapacağız ya biz bunu? Benim geri gelmem lazım. Direkt ortadakini atlayabilir miyim ben acaba? Abi atladım. Harbiden atladım. Kapıyı açtık. Şöyle olmuyor. Ah. Yapacağım yapacağım yapacağım. Ya yapmam gereken şey sanırım direkt ortaya gitmek değil ya. Ortadan buraya gelirim ben. Birinciyi atlayıp üçüncüyü atlamak. Ne diyorsunuz? Abi kafam çarpıyor ama. <laughs> Daha fazla ölmek istemiyorum ya. Aynı yerde sürekli ölmek can sıkıcı. Ben şuradan kancam alabilir miyim? Çekil milyon hadi. Hadi abi. Ne kadar yavaşsın ya. Şimdi burada kendimizi şu topun içine atıyoruz ve gönderiyoruz bakalım. Direkt dükkana gidiyoruz değil mi? Merhaba merhaba merhaba. Abi neredesin? Abi şunu bir deneyeceğim ya. Şurada bir şey varmış. Burada bombaları alamıyorum değil mi? Bu nedir abi? Hazineni alacağım ama kusura bakma. Nükleer silah başlığı mı? Lan silahın devamı var mı acaba? Nükleer silah başlığı diyor. Oha. Bunu nerede kullanacağım ben? Aa, küfür ediyor. Eğer yanlış bir hareket yaparsan tetiği çekerim diyor. Abi o silah ne Allah aşkına? Şuradan çıkayım. Hiçbir şey yapmıyor. Elinde silahını aldı. İzliyor beni sadece. Kardeşim beni bir fırlatın bakayım. Aa, nükleer silah. Geleneksel maceracı taktiklerinden sıkılan Yığın karanlık lordu yok etmek için daha direkt bir yol kullanmaya karar verdi. E, yok ettim mi? Çok etkili oldu. E tamam. İyi olmadı mı yani bu şu an? Kale gitti. Kaleyi yok ettim. yirmi yedinci son abi. Daha ne isteyeyim ben? Müthiş. Yığın kaleyi bir ay içinde tekrar inşa ettiklerini bilerek uyuyamazdı. Bu sefer problemin kökünü bulacaktı. Oha lan, bir yılda baştan aşağı kale yapabiliyor mu bunlar? Vay be. Şimdi şelaleden aşağı gidelim bakalım. Şelaleden aşağı gittiğimizde ne oluyor? Onu da bir görelim. Şimdi nasıl aşağı gidilir? Buradan aşağı gidilir işte. Aynen böyle. Ak abi şelaleyle beraber. Bu kadar mı? Burada bir şey yoktur ya. Suyla kaplı mağaralara geldik. Ben buraya daha önceden gelmemiştim sanırsam. Sağ tarafta ne var bir bakacağım. Karanlık uçurumu. Ben burayı görmüştüm la. Şuradan geç. Karanlık köprü. Ha, burayı gördüm ya. Evet, önceki bölümde buralarda dolandık. Mekanları karıştırabiliyorum hala da. Halledeceğiz. Her yere bakacağım ya. Geride bir şey bırakmamam lazım. Evet, buralardaki gizli odalar artık gözümden kaçmıyor. Şöyle zıpla. Allah, şuraya zıplayamadık. Buradan nereye gidilir ki? Şu sol tarafa bir bakalım. Ha, oradan aşağı geliyorsun ama buradan yukarı gidemem. Solda ne var? Su deposu. Burası patlattığım yer. Piranaların olduğu denize gidiyorum ben şu an. Aha abi bir şeyler yaptım. Lan düğmeye niye basıyorsun? Ana, yol açtım. Ve orada balık tutan <laughs> bu eski ben değil miyim bu arada? Ben bir ara balık tutmuştum. Orada <laughs> prensesi unutup yıllar boyu balık tutmuştum ya, o halim kalmış orada. Bir tane not buldum. Şu notu da alalım bakalım. Fünye'yi izlemek için biraz bekle. Ne fünyesi abi, neden bahsediyorsun ya? Ben fünye falan bilmiyorum. Burayı açtığımıza göre şimdi burası her zaman açık kalacak mı? Yoksa ben her geldiğimde buraya gidip buradan bunu açıp yukarı gidip sonra dolanmak falan mı gerekecek? Neyse, ben buradan şelaleyi izlemeye devam abi. Aşağıya gidiyorum. Şurada bir şey var, okuyalım. Dinlenme yeri, evet.
<laughs> Birazcık soluklansam iyi olur ama durmaya zaman yok. Aa bu ne? Juan Delgado. Juan benim öldürdüğüm oyunun yapımcısı değil mi? Herhalde burada onların mezarı olacak. Lanetlenenlerin yatacak yeri yoktur. Burada bir şey yok. Burası mezarlık o kadar. Böyle iniyor muyuz? Şurada bir şey var gene. Ay! Ne oldu? Bir sürü taşa çarparak düşmek acı vericiydi. Ama yığın iyiydi ve maceraya geri dönmeye hazırdı. Nasıl ya? Hazır mıyım? Hazır değilim. Çünkü kafama bir tane daha taş düştü. sekizinci sonu bu şekilde yaptık. Şelaleyi takip et sonu buymuş. Ve oradaki düşürdüğüm kafes ne işe yaradı benim? Hiçbir işe yaramadı. Yaşlı adam yığının ölü vücudunu buldu ve onu bir büyüyle bir araya getirdi. Yığın artık bir zombi ve maceraya doyumsuz bir açlığı var. Harbi mi lan? Aa! <laughs> Ellerim de ileride. Yürü lan zombi. Şimdi nereye gideceğiz ama? Şimdi gidecek bir yerim kalmadı benim. Tepeye mi çıksam ya? Tepede bir ipucu vardı. O ipucunu almaya çalışalım. Ben bunu öldürecektim. Öldüremiyorum şimdi bak. Karanlık uçuruma tekrar geldik. E bari buradan devam edelim hadi. Ben böyle atlayacağım ya. Nereye gidiyorsam gideyim. Yığın hiç duraksamadan uçurumdan atladı. Yeteri kadar inanırsa başarılı olacağını biliyordu. <laughs> Başarılı oldum mu Yığın? İnanç beni kanatlandırdı mı? Hayır. Ama hayır. Yeteri kadar inancı yoktu. Aa, inancım yokmuş benim. Nasıl yok ya, ben inandım ama inanmasam atlar mıyım? otuz üçüncü son. Zıplama videosu viral olduktan sonra Yığın Z kuşağının trollemelerinden kaçmak için bir süreliğine evde kalmak zorunda kaldı. Lan kim videoyu çekti bize orada? Aa gene sakatlandık ya. Zombi halimizden iyileştik. Mor küçük şirin şeylere sarılacağım ben şimdi. Bir de. Çünkü aklımda artık <laughs> yapacak bir şey yok. Doğaçlama gitmeye devam ediyorum. Ve sarıl. O parlak gözler. O küçük ayaklar. <laughs> Bu piyonlar yığının dayanamayacağı kadar şirinlerdi. Ne yazık ki temas anında ağır hasar veriyorlar onlar. Bu yüzden onlara sarılmak pek de iyi bir fikir değildi. Lan nereye götürüyorsun beni? Yemeğe götürüyor. Yığın peki buradan nasıl kurtuldun sen? Karakterimiz değişiyor mu? Yığın sert alerjik reaksiyonlardan kurtulmak için yatakta haftalarını geçirdi. Ama o piyonlar öyle şirinlerdi ki buna kesinlikle değdi. Diyor ve Yığın gene tekrardan eve bir şekilde geldi. Kudretli canavarı yen. Kudretli canavar dediği ejderha olabilir. Şimdi ben bir yerde şey bulmuştum, hatırlıyor musunuz? Lav biblosu muydu? Öyle bir şeydi. Onun ateşe karşı dayanıklı olduğunu söylemiştiniz. O yüzden onu alıp ejderhanın karşısına gideceğim. Selam. Açın abi yolu, açın. Şuradan ben bir gireceğim. Lav biblosu nerede olabilirsin? Nerede olabilirsin? Buralarda mı olabilirsin? Evet. Şurada bir tuş vardı. Bu tuşa bastım mı ben daha önceden? Ben buraya bastım mı hatırlamıyorum ama. Burası yukarı çıkıyordu değil mi? Burası bomboş bir işte. Aa burasıydı burası. Evet abi burasıydı. Bakın. Tamam. Şunu bana bir ver. Evet işte bu. Şimdi gidebilirim. Şuradan karşıya gideceğiz. Aç abi yolu. Aşağı düşeyim diye köprünün geldiği yere bak. Burası değil miydi ya?
Heh. Buradan krallık kanalizasyonuna geldim. Hayır abi, ejderhaya gideceğiz. Burası değil o zaman gideceğim yer. Ejderhaya gitmek için şuradan aşağı düşüyorduk ya. Şöyle bir düş. Tamam. Küreğim olmadığı için buradan gidemeyeceğim. Şuradan zıplarsam. Aha. Bu ne? Ejderhanın sığınağı havalandırma sistemi. Çünkü her ejderhanın alevini diri tutmak için güzel bir oksijen deposuna ihtiyacı vardır. Lütfen içini sinsi kahramanlarla tıkamayın. Girerim ben bunun içine. Aha. Aha bir şeyler oluyor. Ejderhayı belki de böyle alt edecektik. Lan şurada Mario oyunlarındaki şey var. <laughs> Yukarı yukarı. Buradan geçersem ne olur? Yapma. Son açtık. Yığın boruya girdi. Bir foseptik çukuruyla karşılaştı ve krallığın toksik atıklarına karıştı. Cidden ama kim kendi isteğiyle büyük bir lağım borusuna girer ki? Mario girer. <laughs> Mario oyununda zannettim kendimi ya. Berbat bir sonmuş bu. Keşke bunu almasaydık. Yığın evindeki tuvaletten dışarıya doğru tırmandı. Bu keşfi sırasında kırdığı boruları tamir etmek için bundan sonraki birkaç ay boyunca tesisatçı olarak çalışmak zorunda kaldı. Mario mu oldum lan? Abi Mario değilim ama keşke şurada Mario göndermesinin devamı gelse ve hani kıyafetim kırmızı falan olsaydı aşırı tatlı olurdu ya. Tabi sonra oyunun yapımcılarını assınlar davaya. Adam bir sürü tazminat parası ödemek zorunda kalsın değil mi? Çok akıllısın Musa. <laughs> Ama iyi. Bu hale bile iyi. Şurada bir ipucu olduğunu daha görüyorum. Hemen bunu alacağım. Ver abi şunu. Ejderhalar kalkanları sevmez. Ha, ejderhanın karşısına kalkanla gelebilirim. Ama ben lav biblosuyla gelmek istiyorum. Yani bu daha iyi değil mi? Daha iyi tabii ki ya. Ama kalkanla da gelirim. O da olur yani. E buradan gideceğiz o zaman. Bakalım. Ha, ejderhanın arkasına geldim. Bu ne? Sert ve yuvarlak bir şeyle kılıcını bile. Sert ve yuvarlak bir şey ben görmedim hiç. Öyle bir şey görmedim. Yani ejderhayı arkasından bıçaklayabilir miydim şu an? Deneyelim abi. Aha, yendim işte ejderhayı. <laughs> Ne oldu lan? Ejderha adam mısın? Beni yakmıştın. Yığın ejderhayı bıçakladı ve efsanevi servetine el koydu. Ancak yukarıya çıkmanın bir yolunu bulamadığı için o da ondan önce gelenler gibi kemik çukurunda dinleniyor. <laughs> Ya keşke adımızı bari birileri duysaydı ya, ejderha avcısı Yığın olarak. Müthiş olmaz mıydı? Peki ben buradan geri çıkamadım artık. Karakterimiz Yığın değişmiştir diye tahmin ediyorum. Yığın amcanın serveti bulunamadı. Ama onun efsanevi kılıcı kahramanlığın anısına evine bırakıldı. Küçük Yığın amcasının izini takip ederek yeni bir maceraya girişiyor. Oo, küçük Yığın harbiden küçük oğlum bu, küçücük. <laughs> Lan çok küçüksün Yığın. Bu ne? Sandık geldi buraya. A, kılıç direkt evimize geldi. Ha, çünkü bu büyük Yığın'ın kılıcı. Ama ben kalkan alacaktım. Ana abi şuraya gidemiyorum. Bir tane daha hazine var orada. Kral. Abi kral. Tüh, kötü oldu bu ya. O hazineyi sonra alsak mı arkadaşlar? Öldüklerinden emin ol diyor. Kimin öldüğünden emin olayım ya? Şurayı bir aç bakayım. Kimin öldüğünden emin olayım abi? Şunları öldürelim. Biraz daha mı vuracağız böyle? Bütün kanlar çıkana kadar. Evet abi, öldüğünden emin oluyorum. Abi tamam, öldüler işte.
Heh, <laughs> yaptım. Küçük yığın o piyona gerçekten çok sinirlenmiş. Mor ve yapışkan bir sıvıya dönüşene kadar onu bıçaklamaya devam etti. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, bu piyonlar benim üzerimde zıplıyorlardı. Beni top gibi oynuyorlardı, hatırlıyor musunuz? Ben sizi göreceğim demiştim. Bak görüyorum şimdi onları. Zorbalıyorum. Neden küçük yığın? Bu kadar şirin bir yaratığa karşı bu öfken nereden geliyor? Ey oyunun anlatıcısı. Amcama yaptıklarını unuttunuz mu? Sen unutmuş olabilirsin ama biz unutmadık biz. Küçük yığın, şimdi sen oradaki kılıcı almıyorsun kardeşim benim. Şöyle koşuyorsun. Şuradan geçiyoruz. Bu nedir ya? Burada bir şey var. Abi bir şey yazıyor burada. İpucu menüsünden kaderini mi seçeyim? Ee, nasıl kaderimi seçeyim? Kaderimi seç ne demek abi? Ben bunu açacağım ya. Aç şunu. Ne geldi? Pusula mı? Pusulayı ne yapayım abi ben? Ha, doğu orası yani. Şu an mesela kral konuşuyor mu? Evet, gideceğim yeri söylüyor. Hangi N P C ile konuşursam onlar gideceğim yeri söylüyor. Ben şöyle yapacağım. Ben bu sefer kalkan alıp ejderhanın karşısına gideceğim. Kahraman kalkanı acaba gizli kapıları açar mı ya? Saldırabiliyor muyum yani ben bununla? Bu arada sert ve yuvarlak bir şey bu olabilir mi ya? Kalkan işte sert yuvarlak bir şey. Kılıcımı bununla bileyebilirdim. Evet, buraları kılıçsız kıramıyorum. O yüzden gidip kılıcımı almam lazım. Aldım, ver bakayım kılıcımı. Lav biblosunu alsam mı acaba? Şimdi hem kalkan hem lav biblosu beraber olursa hem benim zıplama şeyimi etkileyecek. Ama şu an ejderhaya giderken zıplamam gereken bir yer var mı? Emin değilim. Yok gibiydi. Ama ilk önce kalkanla gidelim bakalım. Sonları birbirlerine karıştırmayalım. Neyse. Aa, ejderha yaşıyor ama nasıl yaşıyor hala? Ejderhanın üstünden geçeceğim bakalım. Ejderha elinde kalkan var. Haydi bakayım. Küçük yığının kalkanı ejderhanın alevlerini blokladı. Ama eridi ve yüzüne yapıştı. Güzel ama acı verici bir maskeye dönüştü. Abi hani ejderha şeyleri sevmiyordu, kalkanları. Hiçbir şey değişmedi. Öldük yani. Yandık. <laughs> Yığın güç kullanarak maskeyi yüzünden kaldırmayı başardı. Gözlerini de çıkarttı. Ama iç enerjisini kullanarak çevresindekileri hissetmeyi öğrendi. Hadi gidip şeytanlığı yenelim. Kör mü olduk yani şu an? Herhalde kör olduk. Gözümüz akmış oradan. Ver abi şu kılıcı. Son olarak lav biblosu ile gidiyorum ejderhanın önüne. Sayın ejderha, şuralarda bir şey var mı ya, gizli kapı? Aa, gayzer bacası. Ben buradan yukarı uçmuştum, hatırlıyorum. Köprünün oraya gidiyoruz. O yüzden buraya bakmaya gerek yok. Önemli bir şey değilmiş ama gizli kapı olduğunu öğrendik. Şuradan bir atlayacağım. Selamlar. Bu sefer lav biblosu ile geldim. Ne oldu lan ejderha ha? Ha? Lav biblosu ejderhanın alevlerini geri püskürttü. Ama pençelerinde işe yaramadı. <laughs> Ya ejderhayı bir kere öldürdük, daha öldüremiyoruz. Daha dayanamıyoruz ejderhaya. Ejderha ile olan karşılaşmasından sonra yığının sadece küçük parçaları bulunabildi. Bu yüzden ikiz kardeşi işi üstlenmeye karar verdi. Yığının ikiz kardeşi de kör mü abi, böyle aynı kişi geldi buraya. Neyse ben buradan devam edeceğim. Pusulayı falan almak istemiyorum. Kalkanı da almak istemiyorum. Şu bombanın olduğu yere gideceğim. Birazcık da oraya araştıralım. Orada hiçbir şey yapmadık. Kancayı almama gerek yok bence. Ne diyorsunuz? Bombayı alalım. Devam edelim bakalım. Belki de kanca ihtiyacım olur ama bir görelim ya. Burayı fazla hatırlamıyorum çünkü ilk bölümde buraya gelmiştim şans eseri. Şurayı bir patlatalım. Dibinde olsam bunun, bu bombanın dibinde olsam bana hasar verir mi? En kısa sürede onu da deneyeceğim şimdi. Şuradan yukarı. Burası neresiydi? Aa, şelalelere geldik gene. Arkadaşlar şelaleyi takip etmem lazım benim. Çünkü o sonumuz vardı. Bir köprüyü düzeltiyordum ya. Onu yapmak istiyorum. Hayır hayır hayır. Or- orayı düzelt. Abi abi yanlışlıkla kapattım orayı ya bir şeyler ararken.
Neyse şuradan aşağı gidelim. Şöyle yerlere girdiğin zaman gizli yerleri gösteriyor la oyun. Bak oradan yukarı gidebilirmişim. Görüyor musunuz? Onu da deneyeceğim ya. Eşyasız gelip onu da deneyeceğim. Ben şuraya bir patlatmak istiyorum. Dibine duracağım bombanın, bakayım ne oluyor. Evet. <laughs> Sanırım bu da bir diğer sondu. Yığının kardeşi çok meraklı bir kahramandı. O gün patlarken bu bombanın yakınında dursam ne olur acaba diye düşündü. Vücudunun her yerinde yanıklar ve şarapnel parçaları oldu. Olan bu yani. yirmi sekiz. Fünyeyi izleme ipucusu bununla alakalıydı sanırım. Yığın gene kıpkırmızı. Devam abi. Evet. İhtiyacım olan şeyi aldım. Şimdi küreyi aldık da ben kalenin üstünden gidemeyeceğim. Kılıcı da her türlü alacağım o zaman. Ya da sol tarafa gidip kendimi şey yapmam gerekiyor. Fırlatmam gerekiyor. T buraya kadar geldik. Gelmem gereken yer burasıydı ama şurayı kazabilir miyim ya? Kaz abi. Peri çeşmesi. Lan burada peri var. Peri sen beni öldürmezsin değil mi? Ana. Ay canım gidiyor. Çok canım çoğaldı. beş canım oldu. Ver abi ver, can ver. Oo, sonsuza kadar can alacağım. Ver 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 ver. Bu da kesin bir son olacak var ya, abartma diye. <laughs> sekiz, dokuz, on. Evet, tam da beklediğim gibi. Patladım. O periler iyileştirme konusunda çok iyiydiler. Hatta o kadar iyiydiler ki yığının iç organları çok güçlendi ve orijinal boyutunun dört katı kadar büyüdüler. Bunun sonucunda kahramanımızın vücudu balon gibi patladı. Bundan sonra onu tekrar iyileştiremediler ama. <laughs> Dahası yani şifa yok bundan sonra. Kim iyileştirebilir ki? altmış beşinci sonmuş bu arada. Aşağıdaki sonlardan birini yaptık bak. Yığının beyni peri kazasından sağ kurtuldu ve bir köpeğe nakledildi. Ve böylelikle yeni bir macera başladı. Dalga mı geçiyorsun ya? Ne köpeği abi? Harbiden Spot diye bir tane köpeğe geldik. Buradan aşağı bir inmeyeceğim, tamam mı? İlk önce bir sol tarafa gene bir bakayım. Merakımı gidermek istiyorum. Sanırım burasıydı. Aa, ipucu var bak gene şurada, görüyor musunuz? O ipucu ben ne zaman alacağım ya? Oraya çıkamam ki. Oradan indiğimde de mesela o ipucu orada olmayabilir. Bilemiyoruz bunu. Bu arada artık piranalar yok gibi ya denizde. Baksanıza köpük falan çıkmıyor. Önceden köpük çıkıyordu. Neyse ben buradan geldim ve buradan aşağıya indim. Bakalım burada ne var? Geyser bacası mı? Aa, burası farklı bir yer. Bura nere? doksan dokuz yol odası. Hocam çok tehlikeli yerlere geliyoruz. Ben korkmaya başlıyorum. Şöyle çık. Şöyle. Bir görebilir miyim? Ne olduğuna bir bakacağım. O ne? Ne yaptım ben? Ben bir şeyler yaptım. Şuradan aşağı bakacağım. Ha, burası benim şey olduğum yer. Ejderhanın arkası değil mi burası? Burası farklı bir yer ama ya. Aa evet. Buradan sol atlarsam direkt olarak ölürüm. Şuradaki şeye gelsem beni direkt olarak yukarı fırlatır. Nereye gideceğim bilmiyorum. Ben buradan gideceğim ya. Şunu bir görelim. Bu nedir? Şurada bir düğme var. Düğmeye basmadan önce gidip aşağı mı insek? Mantıklı olan bu gibi. Evet, hiç de mantıklı değilmiş abi. Kocaman duvar var burada. İlerlemiyorsun ki. Spot. Hadi bakalım. Şuna bir bas.
Evet. Aa, ipucu. Çek abi yukarı. Çek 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 çek. Sağır oldum abi. Bu nasıl ses böyle ya? Şimdi şu ipucuyu bir alalım. Azim ve sabır nihai ödülü getirir diyor. Dur hocam onu sen bir boş ver. İpucuyu ver. Ay ama senin var ya. Görünüşe göre Spot o kapıdaki sembollerin anlamını çözdü. Ama buna rağmen onları görmezden gelmeyi tercih etti. Görmezden gelemediği şey kapının inanılmaz ağırlığı oldu. <laughs> Spot altmış yedinci sonu aldık da. İpucu umarım geçmiştir ya. İpucuya bakmak istiyorum. Spot gibi bir kahramanı yenmek için beş yüz tonluk ağırlıktan daha fazlası gerekli. Aynen öyle abi. Kurtuldum mu ben? Kurtuldum. <laughs> Spot ezilmiş, dümdüz olmuş abi. Bu ne? <laughs> Çıldıracağım. Dur ipuçlarına bakalım. Büyük açık sandığın içinde diyor. Aa, büyük açık sandığın ne olduğunu, nerede olduğunu biliyorum ben. Bir saniye bir saniye. Büyük açık sandık vardı. Demin alamadım ya, oradan düşmüştüm. Ona da bir bakayım şimdi. Şuradan atlayacağız. Martı gibi gidiyoruz ya. Martı zannedecekler bizi. Aa bu. Burası işte. Abi aşağıya düşme. Aşağıya düşme. Oraya ben nasıl geçeceğim? Oraya nasıl geçeceğim ya? Oraya geçmemin ihtimali yok mu? Zıplıyorum olmuyor yani. Kafam yukarı çarpıyor. Buralarda bir şey yapılıyor mu? E gene işlerimiz yarım kaldı ya. Var ya ne güzel kürekle sağa sola kazıyorduk. Bir şeyler gördük. Yeni odalar gördük. Şuradan giderim herhalde oraya. Şuradan yapılıyordu sanırsam arkadaşlar orası. Şu köprü bir açılsın da. Tamam tamam, burayı açtık. Burası benim <laughs> demin düştüğüm yer. Ortada bir düğme gibi bir şey var ama. Ona takılmayalım. Şuradaki şeyi açalım ya. Bunlar yani ne olduğunu bilmiyorum ama. Şunları açınca ne oluyor? Aa, Mario lan. Gerçekten Mario geldi. Lan Minyon çekil bakayım, Mario ile konuşacağım ben. Beni kurtardığın için teşekkürler. Ben Mario. Mroz beni bu kafese koydu. Mroz kim ya? Mario sana sarılmak isterdim de şu minyon beni rahat bırakmıyor. Neyse Mario'yu kurtardık abi. Evet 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 buraya geldim buraya geldim. Al bakalım şunu. Burada ne varmış? Alır mısın kardeşim? Isıya dayanıklı kalkan. Isıya dayanıklı kalkan ne ya? Şimdi ben kalkanla ejderhanın karşısına gittim. Eyvallah ama bu kalkanı ısıya dayanıklı bir hale mi getirmemiz lazım? Aha bak bu adamı kurtaramamıştım, hatırlıyor musunuz? Ben seni nasıl kurtaracağım ya? Önceki bölümde de çözemedim bunu. Yolu bulamadım abi, yol yol. Bana biriniz yolu göstersin. Yalvarırım. Şuradan geleceğiz, bir şeyler yapacağız herhalde. Bu köprü kapanmadan mı geleceğiz? Buradan gideceğiz mecburen de. Köprüden sağ tarafa gideyim. Ya burası zaten karanlık salon şeyin kalesiydi. Prenses falan burada görmüştük. Belki bir şeyler daha yaparız ya. Şuradan gideceğim. O örsü almayacağız değil mi? Almayacağız tabii ki. Şuraya da zıplayamıyoruz. Bakın prenses konuşuyor, yardım edin diyor. Sen peki aynı canavar prensessin değil mi? Seni öldürürdüm de ben. Yani senin kafesini açıp kaçsam mı? Kaçtım. Burada yapacak bir şey yok ama arkadaşlar, var mı? Aa. Aa. Yol buldum. Tamam buradan yol yok, şuradan. Ha ne oldu lan? Gerçek prenses orada. Gerçek prenses kesin bu. Kesin o, kesin o, kesin o. Sonunda birisi geldi. Çabuk buraya gel diyor. Bir saniye gerçek prenses. Bu canavar orada. He, ben kesinlikle sahte bir prenses değilim. Sahte olmayan hücremin kapısını açmak için şu sahte olmayan butona bas. Çok ikna edicisin ya. Yukarıda tuzak var, ben onu görmüyorum mu zannediyorsun?
<gasps> Şaka yapıyor olmalısınız ya. O çivilerin çapraz şekilde hareket edebileceği kimin aklına gelirdi? İğrenç yaratık kanaması devam ederken oyun yapımcılarını küfürler etti ve intikam almaya yemin etti. <laughs> Bu bir tuzak yazmışlar bir de şuraya. <laughs> Allah Allah. Çıldıracağım ya. Acaba diğer düğmeye basınca da ölüyor muyuz? Hemen hemen çok hızlı bir şekilde onu da deniyorum. Spot neye güvenip güvenmeyeceğini bilemiyordu. Dünyadaki her şey sanki ona karşı komplo kurmak için hazırlanmıştı. Evet, Spot en azından normale döndü ama tabii ki çivili bir halde geliyor. Bir saniye, şöyle bir şey yapsam. Aklımda mükemmel bir fikir var. İzleyin. Şöyle... Allah, oluyordu. Gördünüz mü? Oluyordu. Yani zıplayıp birazcık daha kendimi kaydırırsam havada. Oo, bence olur. Ama artık buradan yukarı çıkmamın bir ihtimali yok ya. Yok abi, yukarı çıkmamızın ihtimali kalmadı. Tekrar o şelaleden geldiğimde orayı ben deneyeceğim. Evet evet evet. Geldim. Prensesim benim. Şurada kanı görüyorum ama. Ya var ya. Yukarıda şey var. Benim buraya şeyle gelmem lazım herhalde. Bir saniye, orayı ben bir göreyim. Yukarıda tutunma şeyi var arkadaşlar. Benim oraya gitmem lazım bence. Ya şuraya bassam gene öleceğim gibi hissediyorum ya. Aa, açıldı lan. Umarım kadınlara obje gibi davranan kahramanlardan değilsindir. Öyle değilim herhalde yani şimdi. Ama hep de prensesler kaçırılıyor. Onu da bir sorgulamak lazım bence prenses. Ben buradan geçiyorum. Aha, şunu aldın. Prenses. Oğlum prenses aldım harbiden. Ne oluyor? Prenses sen benim omzuma mı oturdun yani? Şuradan da gidemiyoruz da. Şurada bir kapı var. Abi garip garip sesler geliyor. Prenses sana oda bile vermişler lan burada. Senin bayağı keyfin yerinde herhalde. Şuradan geç. Aha, burada epey boşluğum vardı. Yani bana o kadar da kötü davranmadılar. Evet ya. <laughs> on sekiz yıl boyunca seni aradık. İyi zaman geçirmişsiniz gibi. Şuradan yolu açamıyor muyum ben? Yolu nereden açacağız? Ben geri gideceğim ya. Seni sırtımda götüreceğim prenses. Gel gel. Şuradan geçiyoruz. Aa, buradaki kaçmış. Buradaki delinlere kaçmış. Sorması ayıp. Umurumda mı? Değil. Şuradan gidelim. Bunun eşyasını alabiliyor muyum? Alamıyorum. Kafasında sahte bir taç varmış onun. Aa, örs de düşmüş. Abi örs düşmüştür ama ben düşmem. Aşağı düşsem ölürüm değil mi prensesle birlikte? Prenses de ağırlık yapar çünkü. Aha gidiyorum valla. İçimde kötü bir his var. Sus sus sus. Ağzını kötü açma. Ağzını hayra aç. Ön kapıdan çıkmanın gerçekten iyi bir fikir olduğunu düşünüyorsun. Var mı aklında başka bir iyi fikir prenses? Benim aklımda başka bir fikir yok yani. Aha Karanlık Lord geliyor. <gasps> Bunu hayır olarak kabul ediyorum. Karanlık Lord. Yol yok mu yol? Abi. Karanlık Lord'un üstüne atlayacağım. Hayır, gidemiyorum. Spot bu savaşı kazanma şansının sadece sıfır nokta sıfır bir olduğunu biliyordu. Ama hayali arkadaşlarının sesleri kafasında yankılandı ve içini cesaretle doldurdu. Belki biraz daha cesaret onu ortadan ikiye ayrılmaktan kurtarabilirdi. Aa, çok yaklaşmıştım ya. Prensesi bu bölümde kurtarabileceğimi, hatta şu an burada kurtarabileceğime o kadar inanmıştım ki. Prenses benim kanlarımla kıpkırmızı oldu lan. Oğlum azıcık öte çekil, azıcık geri kay prenses ya. Öyle bakıyorsun ölüme. Manyak mısın nesin?